Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nadime Karayiğit. Karışık İşler kanalına. Evet, bu şimdi vantilatörümüz çok tozlanmış, yaz boyunca berbat olmuş. Şimdi bunun nasıl temizlenecek onu size göstereceğim. Öncelikle şuradaki şeyleri şöyle açıyoruz yokuşa. Hepsini sırayla. Evet, bu şeyleri açtık pasoları. Şöyle kolayca çıkıyor. Sonra bunu da yıkayacağım. Şimdi bunu sökeceğim çünkü öyle şey bulmaz. Şu kire bakın. Yaz boyunca çekti. Bir de inşaat vardı evde, o yüzden çok çekti hani. Şimdi şurada vida var. O vidayı sökeceğim. Bu kolay çıkacak. Evet, şu şekilde kolayca açılıyor bu. Biraz gevşettikten sonra şöyle, evet. Daha sonra bunu çıkarıyoruz yerinde. Çok basit. Bunu da lavaboya koyup koyacağım. Şu arkasını sökmeyeceğim. Direkt böyle üstünde temizleyeceğim bezle. Daha sonra takmasını da tekrar göstereceğim. Evet, böyle çok basit bir şekilde temizleniyor. Bez bir yardımıyla. Öyle yaptığınız zaman arabana da geçer. Evet, bunu silmesini bitirdim. Şimdi sıra bunu temizlemede. Geri çekeceğim üstüne. Daha sonra biz de çok basit bir şekilde temizleyelim.
Şöyle Ersav'ın bulaşık sıvısıyla şimdi dökeceğim. Bu bitmek üzere zaten. Bununla köpük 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 edeceğiz. Böyle. Bir yine böyle. Ama yaza hazır bak şimdi de. Mayıs, insan Mayıs gibi çalışmaya başlar bilir. Çünkü normal sıcak bir şehir, ilçe. Neyse ben temizleyeyim, ondan sonra yıkayayım gelin. Tek çeken yok telefonu. O yüzden tek başıma da biraz zor. Evet, böyle bir şey. Bunlar da çok basit. Temiz. Bunu da yıkadım, kenara koydum. Köpüklerini de alıp şimdi bunları kurulayım. Evet, bunu temizledik. Böyle bu. Şimdi sıra pervanede. Evet arkadaşlar, yıkadım. Bu şekilde. Ters mi taktım? Ters. Döş. Diğer taraf. Arkadaşlar şöyle şunu getirip şu vidayı şöyle şu düz yere denk getirmemiz gerek. Şöyle tabii bir şey olunca şöyle takayım ki hem durun böyle şu şekilde. Tam şurayla şöyle olacak. Biraz önce yanlış monte etmiştim. Şimdi ben bunu sıkıştırayım, geleyim. Evet, burayı monte ettim. Şimdi sıra bunu şimdi takmakta. Takıp şurada zaten altında şöyle geçecek yeri var. Şu şekilde. Ondan sonra da kapanır zaten. Evet, pasoları da şöyle bastırdım. Bu iş tamam. Bu kadar.